Abim, bütün şarkılar ayrıca sana da geliyor. Arkadaşlar, hatırlar mısınız şöyle bir şarkı vardı. La minör alabilir miyim? Bugün yinelemekte fayda görüyorum. Ama en önemlisi bütün şarkılarımız şu anda görevleri başında bizlerin huzuru için uyumayan, koşturan, çalışan, didilen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Emniyet Teşkilatı'na geliyor efendim. Kadir Bey Tükeneceğiz'i istemiş. Çok da güzel de bir şarkıdır. Yine Sezen Aksu'ya buradan selamlar, saygılar. Tabii ki onun müzik kariyerinde, müzik yolculuğunda çok değerli yeri olan, çok önemli yeri olan Onno Tunç'a da bir saygı duruşu olsun. Ne böyle senle, ne de sensiz. Yazık yaşanmıyor çaresiz. Ne bir arada ne de ayrı olmak imkansız, hiç sebepsiz. Ne hayallerle, ümitlerle mutlu olmaktı dileğimiz. Suçlu ne sensin ne de benim. Şimdi sensizim, sen de bensiz. Bir an gelip de küllenince yüreklerimiz dinlenince Başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz diyor ki. Başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla dinmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz.
İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz. Şarkının hissiyatını o kadar insan kaptırıyor ki o ara melodinin. Sözleri filan unutuyorsunuz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ekranları başındaki saygıdeğer izleyenlerimiz.